Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz olası durumların sayısını belirleme arkadaşlar. Olasılık bir olayın gerçekleşme ihtimali üzerine bizlere fikir veren matematik dalına olasılık diyoruz arkadaşlar. Mesela bir bölgede yağmurun yağma olasılığı bizlere fikir veriyor. İşte diyor ki nem oranı %45 diyor, %60 diyor, %70 diyor ve burada bize bir fikir veriyor. Yağmur yağabilir, yağmaz ya da kar yağma ihtimali ya da işte simülasyonlar, borsada bir hisse senedinin fiyatının düşmesi ya da artması ihtimali ya da işte bir yerde yağmur yağdığında oranın sel götürme ihtimali gibi ihtimaller bize yol gösteriyor, bize bir fikir veriyor. Bu fikre göre yorumlar yapıyoruz, senaryolar, simülasyonlar yapıyoruz. İşte bu alana, matematiğin bu alanına olasılık diyoruz arkadaşlar. Bir olasılık deneyinde elde edilebilecek sonuçların her birine çıktı diyoruz. Mesela zarın atıldığında bir gelmesi bir çıktıdır. 2 gelmesi bir çıktıdır. 3 gelmesi bir çıktıdır. 4 gelmesi bir çıktıdır. 5 gelmesi bir çıktıdır. 6 gelmesi bir çıktıdır. Deneyde gerçekleşmesini istediğimiz durumlara ise olay diyoruz. Mesela çift gelmesi bir olaydır. Asal sayı gelmesi bir olaydır. 5'in katı bir sayı gelmesi olaydır arkadaşlar. Deneyin bütün çıktılarının oluşturduğu durumlara ise olası durumlar denir arkadaşlar. İşte olası durumlar bizler için çok önemli. Çünkü bu olası durumların sayısına göre olasılık hesabını ne yapıyoruz? Yapabiliyoruz. Örneğin bir zarın atılması deneyinde 1 gelebilir, 2 gelebilir. İşte bu şekilde 6 tane olası durum vardır arkadaşlar. Bir deneyde çıkabilecek tüm durumların sayısına olası durumlar diyoruz. Uygulamayla pekiştirmeye çalışalım. Mesela aşağıda verilen deneylerde çıktıları ifade ederek olası durumların sayısını bulunuz diyor. Hemen yazalım. Paranın havaya atılması deneyinde sonuç ya yazı ya da tura gelebilir arkadaşlar. Üçüncü bir durum yoktur. Yani olası durum sayısı 2'dir arkadaşlar. Dik gelmesi teknik olarak mümkün değildir arkadaşlar. Onun için onu dikkate almıyoruz. Dik gelmesini dikkate almıyoruz.
Geçelim diğer örneğimize. Deney. Matematik kelimesinin harflerini eş büyüklükte kartlara yazıp bu kartlardan birini rastgele çektiğimizde çıkan sonuç M harfi olabilir, A harfi olabilir, T harfi olabilir, E harfi olabilir, öbür M harfi olabilir, öbür A harfi olabilir, öbür T harfi olabilir, İ harfi olabilir, K harfi olabilir. Yani arkadaşlar burada da olası durum sayısı 9 tanedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktının birinden 2 tane de olabilir. Yani iki kartta da aynı harf yazabilir. T'den de A'dan da ikişer tane olabilir. Kümeler gibi düşünmeyin arkadaşlar burada. Üçüncü duruma bakalım. Bir futbol maçında İSEM Spor Kulübü'nün elde edebileceği sonuçlar. İSEM Spor Kulübü ne yapabilir? Galip gelebilir, yenilebilir ya da berabere kalabilir. Gördüğünüz gibi olası durum sayısı arkadaşlar 3'tür. Tabii ki burada elde edeceği skordan bahsetmiyoruz. Yenmek, yenilmek ya da berabere. Geçelim dördüncü duruma. 4 fen, 6 matematik, 3 Türkçe kitabının herhangi birini seçip bu kitaptan test çözmek diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fen kitabının birincisi olabilir seçilen kitap. Fen kitabının ikincisi olabilir. Fen kitabının üçüncüsü olabilir. Fen kitabının dördüncüsü olabilir arkadaşlar. Kitaplar farklı olabilir. Matematik kitabının birincisi olabilir. Matematik kitabının ikincisi olabilir. Matematik kitabının üçüncüsü, matematik kitabının dördüncüsü, matematik kitabının beşincisi ve matematik kitabının altıncısı olabilir. Türkçe kitabının birincisi olabilir. Türkçe kitabının ikincisi olabilir. Türkçe kitabının üçüncüsü olabilir. Yani arkadaşlar 4, 6 daha, 6 daha, 10, 3 daha, 13 farklı olası durum vardır arkadaşlar. Biz burada tek tek yazdık. F1, F2, F3 şeklinde. Bunu rahat görün diye tek tek yazmış olduk. Devam edelim örneklerimize. Her harf ve rakamların kullanıldığı EBA şifresinin son hanesine karakter belirlemek diyor. Son hanesine. Eğer tekrarlama olayı yoksa arkadaşlar çıktılara ne yapabilir? A, A harfini yazabiliriz. B, C, Ç şeklinde nereye kadar? Y ve Z'ye kadar 29 harf yazabiliriz. Ya da rakamlar yazabiliriz. Yani 0, 1, 2 şeklinde nereye kadar? 9'a kadar. Yani arkadaşlar 29 harf artı 10 rakam eşittir 39 farklı durum olacaktır arkadaşlar. Burada tekrar önemli değil demek ki. Çünkü buraya yazabileceğimiz şey ona göre değişebilir. Tekrar olabileceğini düşünüyorum. Yani şifre yazarken tekrar edebilir. Aynı harf iki kere yazılabilir. Aynı sayı iki kere yazılabilir. Sakıncası yoktur. Gelelim son duruma. 50 sayısına kadar asal sayıları sayı doğrusunda gösterip bunlardan birini daire içerisine almak arkadaşlar. 50'ye kadar asal sayılar kimlerdir? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 41, 43 ve 47 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olası durum sayısı 15 tane olmuş oluyor. Çünkü 15 tane sayı var 50'ye kadar. 50 sayısına kadar dediği için asal sayılar 15 tane olduğu için olası durum sayısı, yani bir sayıyı çekip yuvarlak içine alması 15 durumda 15 değişik durum olabilir arkadaşlar. Geçelim bu konuyla ilgili sorularımıza arkadaşlar. Soru 1 ile devam edelim. Murat öğretmen üzerine sayılar yazılmış olan eş büyüklükteki kartları bir ipe yazıyormuş. Görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karta yazmış. Murat öğretmenin rastgele seçeceği bir kartın irrasyonel veya rasyonel olma durum sayılarını ayrı ayrı yazınız diyor. Hemen yazalım. İrrasyonel durum sayısı. Acaba hangileri irrasyoneldir? Bakalım arkadaşlar. Karekök 8 irrasyoneldir. 0,4 devirli 4 bölü 9 olarak yazıldığı için rasyoneldir. Eksi 1 rasyoneldir. Pi irrasyoneldir. 0 rasyoneldir. 3,14 rasyoneldir. 3 rasyoneldir. Karekök 25 5 olarak çıktığı için rasyoneldir. 1,44'ün karekökü 12 bölü 10 yani 1,2 12 bölü 10 olduğu için rasyoneldir. 5 bölü 2 rasyoneldir. Yani irrasyonel olan iki tane olası durum vardır arkadaşlar.
Ama rasyonel olma olayındaki durum sayısı ise 10 eksi 2'den, çünkü hem rasyonel hem irrasyonel olamayacağı için 8 tanedir arkadaşlar. Devam edelim örneklerimize. 14 erkek, 12 kız öğrencinin olduğu bir sınıftan bir başkan seçilme olayında, bakın arkadaşlar erkek ama birinci erkek olabilir, ikinci erkek olabilir, üçüncü erkek olabilir. Böyle nereye kadar? 14. erkeğe kadar olur. Sonra kızların birincisi olabilir, kızların ikincisi olabilir. Böyle böyle nereye kadar? Kızların 12.sine kadar. Yani 14 erkek artı 12 bayan, toplam 26 olası durum vardır. Burada erkekleri bir kişi gibi kabul edemeyiz arkadaşlar. Ali başka, Ahmet başkadır. Kızları da bir kişi gibi kabul edemeyiz. Ayşe başkadır, Fatma başkadır. Yani onun başkan seçilmesi başka durumdur. Yani 26 olası durum vardır. Bu çok önemli çünkü olasılık hesabı yaparken buna çok ihtiyacımız olacak. Şimdi gelelim soru 3'e. M, K, A, E, I, N harfleriyle en az 3 harften oluşan diyor. Bakın arkadaşlar. En az 3 harften demek arkadaşlar. 3 harfli olabilir. 4 harfli olabilir. 5 harfli de olabilir. Yani fazlası olabilir ama azı olmaz demek arkadaşlar. Harften oluşan anlamlı kelimeler oluşturma deneyinde bir sürü çıktı yazılabilir ama kitabımız 10 tanesini yazmamızı istiyor. Yazalım. Mesela kin, kan, kan kelimesi, nem, men, ani, nam, amin, inek, inek, naim, makine ve daha fazla da tabii yazılabilir. Biz 10 tane ile yetindik arkadaşlar. Kin, kan, nem, men, ani, nam, amin, inek gibi 10 tane çıktıyı yazmış olduk. Daha başka da yazılabilir. Mesela mine yazılabilir. Mine. Evet. Geçelim diğer örneklerimize. Soru 4. 5 katlı bir otoparkta katlar A, B, C, D, E harfleriyle gösterilmiş. Yani birinci kat A, İkinci kat B, üçüncü kat C, dördüncü kat D, beşinci katta E oluyor. Evet. Her katta ise 1, 2, 3 şeklinde 25'e kadar numarayla verilmiş otopark alanları varmış. Örneğin diyor 3. katta yani C kısmında 18 numaralı otopark alanına park edilen araç için C18 ya, yerin adı C18 deniyormuş. Buna göre Selma Hanım'ın aracının tek numaralı kat yani A, C ya da E'den birinde. A, C ya da E'den birinde ve asal numaralı bir alan. Peki asal numaralar hangileri? Asal numaraları yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 19 ve 23. Gördüğünüz gibi asal numaralar bunlar arkadaşlar. Peki her biri için bu numaralar olması lazım. Yani A içinde 2 var. C içinde 2 var. E içinde 2 var. A içinde 3 var. C içinde 3 var. Yani aslında bakın arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 her biri için 9. Yani 9 kere 3, 27 olası durum vardır arkadaşlar. Tek tek yazmadım. Yani A2, A3, A5, A7, A11, A13, A17, A19, A23, C2, C3, C5, C7, C11, C13, C17, C19, C23. Aynı şekilde E2, E3, E5, E7, E11, E13, E17, E19, E23 şeklinde 9 kere 3, 27 olası durum olmuş oluyor. Çıktılarını yazın diyor. Çıktılarını yazın dediği için <coughs> Yazalım arkadaşlar. Burada çıktı sayısını demiyor da çıktıları yazın diyor. Evet, A2, A3, A5, A7, A11, A13, A17, A19 ve A23. Geçelim. C2, C3, C5, C7, C11, C13, C17, C19, C23. Son olarak E2, E3, E5, E7, E11, E13, E17, E19, E23 şeklinde bütün çıktıları bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 kere 3 27 tane çıktı olmuş oldu. Geçelim soru 5'e. Diyor ki İSEM Hava Yolları İstanbul-Ankara seferini yapacak olan uçağının biletlerini A, B ve C sınıfı olarak belirleyip her sınıfa daire grafiğinde görüldüğü şekilde bilet ayırmıştır. Bakalım satılan biletlerin sınıflara göre dağılımı. A'nın merkez açısı 120, C'ninki de 120. O zaman bakın B'ye de 120 derece kalıyor. Yani aslında İSEM Hava Yolları her üçüne eşit sayıda, her birine eşit sayıda bilet ayırmış satılması için A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı şeklinde. Sınıflara göre satılma yüzdeleri ise burada verilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz eşit sayıdaki biletin A'da %50'si satılmış. %50'si, yarısı satılmış. B'de %60'ı satılmış. C'de %25'i satılmış. Peki geriye kalanlara baktığımızda A'nın %50'si kalmış. Artı B'nin %40'ı kalmış. B çarpı %40 dedim. C'nin ise %25'i satılmış, %75'i kalmış.
İstanbul-Ankara seferini 198 boş koltukla yapan uçakta. Yani bu satılmayan biletlerin toplamı 198'miş. Peki ama arkadaşlar bu A, B ve C dediğimiz sayı aynı sayı değil mi? Çünkü açıları aynı. Yani burada A parantezine aldığımızda A çarpı %50 artı aynı sayı olduğu için A çarpı %40 A çarpı %75. Aynı şey A ile C aynı olduğu için burayı 198 etti. Şimdi topluyorum arkadaşlar. Bakın A çarpı %50, 40 daha 90, 75 daha %165. Yani A denen yolcu sayısının %165'i 198'miş. Evet. Sadeleştirme yapalım arkadaşlar. 5'e bölersek 33, 5'e bölersek 20. Yani A çarpı 33 bölü 20 198 ediyormuş. Çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için sonuç olan 198'i bölerim. Neye? Çarpana. 33 bölü 20'ye. Tabii ki bunu ters çevir çarpla yapacağım. 198'i aynen yazıyorum. 33 bölü 20, 20 bölü 33 yapıyorum. Bakın sadeleşmeleri görüyorsunuz. 33'e böldüm 1, 33'e böldüm 6. 6 kere 20, 120. Demek ki A denen A sınıfı ayrılan koltuk sayısı neymiş? 120'ymiş. Buraya 120 kişi ayrıldıysa buraya da 120 kişi. Buraya da 120 kişi. Yani aslında uçak ne oluyor? 360 kapasiteli oluyor. Buna göre B sınıfı yolcusu olma durum sayısı kaçtır diyor. Uçakta yolculuk yapan Leyla'nın B sınıfı yolcusu olma. B sınıfının yüzde kaçı satılmıştı? %60'ı satılmıştı. Yani 120'nin %60'ında olması lazım. %40'ında olamaz. Bakın burada sadeleştirmeleri yapıyorum. Sıfırları. Sıfırları sadeleştiriyorum. 6 kere 12 72. Demek ki B sınıfında 72 koltuk satılmış. O zaman Leyla'nın da bu uçakta seçebileceği 72 koltuk olabilir. Leyla B sınıfı yolcusu olma durum sayısı 72 durum olabilir. 360 koltuğun 162'si satılmış ama bunun 72'si B koltuğu olduğu için 72 farklı olası durum olacaktır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi A, B, C sayıları aynı sayılar oldukları için A eşittir B'ye, B de eşittir C olduğu için, pardon. Burada arkadaşlar A parantezini aldım. A denen sayının %50'si artı A denen sayının %40'ı artı A denen sayının %75'i dedim. Buradan A'yı 120 olarak buldum. A 120 ise B de 120'dir. 120'nin %60'ı 72 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Gayet güzel ve tam bir LGS sorusu arkadaşlar. Dersim burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.